Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte OTOBÜS SİMULATOR ULTİMATE oyunu oynayacağız. Arkadaşlar, güncelleme hakkında konuşacağız bugün arkadaşlar. Güncelleme gelecek 1 Haziran'da inşallah. Rux Games açıkladı. Instagram hesabına bakabilirsiniz. Şu an bitti hikayesi. Ama ben gördüm arkadaşlar. Herkes gördü. Ben söyleyeyim size. Güncelleme geldikten sonra oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Güzel bir sefer atalım şimdi arkadaşlar. Güzel bir sefer atalım. Oynayalım. Sohbet muhabbet edelim. Azıcık da. Güncelleme hakkında çoklu sefer gelecek. O gelecek, güzel şeyler gelecekmiş. Yeni şeyler gelecekmiş. 81'li yapacaklarmış abi, öyle diyorlar. Evet, Bursa'dan gidelim. Bir saniye arkadaşlar. Otobüsün skinini değiştireyim ben. Şuradan göster kısmından. Otobüsleri aldım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hepsi açık. Güncelleme gel, ben de güncellemeye hazırlanıyorum. Para kasıyorum şurada gördüğünüz üzere. 8 milyarım var. 525 tane de altınım var. Para kasıyorum. Güncelleme hazırım. Güncelleme geldikten sonra arkadaşlar videosunu çekeceğim. Oynamak isteyen varsa da oyunu oynayabilir. OTOBÜS SİMULATOR ULTİMATE Play Store'a yazdığınızda oynayabilir. Herkes biliyor inşallah arkadaşlar. Evet, güzel bir skin yapalım. Uludağ'ın skinini seçeyim. Şöyle Uludağ seyahat. Evet. Bursa'ya gidelim. Onun için Uludağ'ı aldım arkadaşlar. Evet, şimdi buradan. Bursa nerede Bursa? Burada. Bursa'dan. Bursa'da Sivas'a gidelim bari. 11.30 saatlerimiz. Şöyle kek şey şundan vereyim. Onayladım. Oyna dedim. Hemencik başlayalım, hadi bakalım. Altın bol, sıkıntı yok. Para kasıyorum. Başlayalım. Arkadaşlar çok sefer gelecekmiş. Çok seferde mesela 4 tane şehre gidebiliyorsunuz. Mesela İstanbul'dan Bursa'ya gittim ben. Yeni şehir alıyorsun. Sivas, Konya mesela örnek olarak gösteriyorum. Başka şehirler de söyleyebilirsiniz siz arkadaşlar. Böyle gelecekmiş, çok sefer böyleymiş arkadaşlar. Oyunumuza devam ederiz. Oyun güzel. İnşallah geliştirir, Türk oyunu olduğu için. Türkiye daha çok geliyor arkadaşlar. Yabancı ülkeler de gelecekmiş. İnşallah gelirse onları da çekmeye başlayacağım. Yeni şeyler de gelirse, yeni terminaller falan terminaller gelirse arkadaşlar onları da çekmeye başlayacağım. Evet, videomuza başlayalım. Araba otobüsümüzü çalıştıralım ve yolcumuza, seferimize başlayalım. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun. Geçmiş bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Bayram bitti.
Ama korona olduğunda arkadaşlar biz sokağa çıkamıyoruz maalesef. İnşallah korona da bitecek. Sokağa da rahat bir şekilde çıkacağız inşallah. Allah izin verirse. Hadi bakalım. Güzel bir sefer atalım. 1 Haziran'da oyunu güncelleme geliyormuş arkadaşlar. Öyle diyor. 1 Haziran değil de Haziran ayında ama. Bilmiyorum hangi Haziran olduğunu. Güncelleme geldiğinde ben size videosu çekeceğim. Merak etmeyin. Ertesi gün Salı günü videosu gelir. Şöyle park edelim otobüsümüzü, yolcularımızı alalım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hadi bakalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Güzel bir sefer yolculuğa gideceğiz.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Konuşma yapalım azıcık şeyde. Güzel konuşmalar. Devam edeceğiz. PC yolcularımız, ondan sonra devam edelim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Anons çekti.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Oyuna güncelleme gelmedi arkadaşlar. Ben videosunu çok çekemiyorum.
Rota oluşturuldu.
Onun için güncelleme geldiği anda videosunu çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar oyunun. Onun için inşallah güncelleme gelir de videosunu rahat bir şekilde ben size çekerim. Siz de oynarsınız. Benimden görürsünüz hangi güncelleme gelecek. Ben hepsini göstereceğim teker teker. Merak etmeyin. Bende bol para var. Alacağım bütün her terminal şeyi gelirse. Otobüs gelirse yeni otobüs, onu da onunla oynarız. Gelmezse yapacak bir şey yok. Yeni şeyler, terminaller falan gelirse terminaller oynarız. Çok sefer atacağız. Yeni video çek. Çoklu sefer videosu gelir arkadaşlar. Güncelleme gelince, çok sefer gelince. Şu klimayla ekranı da açayım, unutmayın ya ekran. Tamam. Böyle arkadaşlar. Güncelleme gelmeyince video çekemiyoruz çok. Bu oyunları, onun için oyunda bir şey kalmadı ki, her şeyi aldık. O zaman güncelleme gelecek, alacağız. Ayrıca videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bir de bildirim zili vardır. Bildirim zilini de açmayı unutmuyoruz lütfen. Bunları söylemeyeyim. Siz yapın. Bana karışmayın. Tamam, hadi bakalım. Bir de ikram yiyeyim ben yolda.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Hadi bakalım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Güzel bir sefer atalım arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Ben videoyu şey çektiydim. Bayramda çekecektim. Bayramda uzadı. Onun için bugüne çekiyorum artık arkadaşlar. Bugün çarşamba günü. Çarşamba günü kaç Mayıs? Bugün kaç Mayıs? Bakalım. 27 Mayıs. Çarşamba diyor. 27 Mayıs'ta çekiyorum arkadaşlar ben videoyu.
Saatte siz bilin arkadaşlar. Saati söylemeyeyim. Devam edelim. Arkadaşlar bu otobüs videolarını izliyorsunuz çok. Like atmıyorsunuz, unutuyorsunuz. Onları da atalım lütfen. Bak ben söylemeyeyim diyorum, anlamıyorsunuz. Like atın işte da.
Sağdan çıkın.
Like atınca olmuyor işte. Like atmayınca olmuyor arkadaşlar. Atacaksınız. Gelmez, video gelmez. En çok izlenme bu olduğu için çekiyorum. Normalde çekmem. Başka video çekeceğim. Korku oyunları istiyorsanız lütfen yorumlara belirtin diyorum. Anlamıyorsunuz bak ha. Lütfen. Yavaş gidelim. Yavaş, sakin. İleride molayı vereceğim. Sıkıntı yok. Evet, böyle güncelleme söylediğim üzere. Güncelleme bunlar gelecektir. Ben Haziran'ın ilk haftası düşünüyorum. Perşembe günü geleceğini düşünüyorum. Cumartesi de gelebilir. Belli de olmaz. Ben Perşembe diyorum ama. Perşembe ile Cumartesi. Gelirse Fuzux Games'in Instagram hesabında görebilirsiniz. Ben bakacağım. Salı günü de videosu gelir. Ertesi gün videosu da gelir. Yavaş gidelim. Sakince. Sakince gidelim de şuradan şöyle.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Gelmeyelim bir tane daha.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Böyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz, tamam mı? Lütfen bak, lütfen. Güncelleme gelmeyince biz video çekemiyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? Güncellemeyi bekliyorum. Onun için çekmiyorum ben bunun videosunu çok. Güncelleme gelse full çekeceğim. Şöyle artık mola verelim, değil mi? Hadi bakalım mola verelim. Yavaşça dönelim burada. Şöyle. Evet.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Güzel bir mola verelim. Hadi bakalım.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Mola verelim.
Ulan birleşmişler orada. <laughs> Yapışmışlar. Oyunda hatalar da yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar. Lütfen Zux Games falan yapımcısı dikkat etmesi lazım bunlara. İşte ben mesaj atıyorum, adamla bakmıyor. Umurunda bile değil.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Adamla baksalar tamam. Konuşacağız da adamlarla. Hiç bakmıyor bile.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Mesaja bakmıyor. Mesaj atayım adamla bakmıyor. Onun için de ben çok konuşamayayım bu şeylerle. Çok mesaj alamıyorum işte. Bilgi alamadığım sürece bilmiyoruz. Instagram Zux Games Instagram hesabına paylaşıyor bunları. Bunlardan göre millet herkese bakıyor oradan. Mesajlara falan oradan bakıyor işte. Millet. Böyle. Videosu da güncelleme geldikten salı günü videosu gelir dedim. Tekrar söylüyorum yine. Duymayanlar varsa. Bir de bir tane bir mazot alalım güzel bir şekilde. Şuradan bir mazot alayım, ondan sonra yolumuza devam edelim. Evet, mazotumuzu aldık. İptale bastığımızda duruyor, iptal oluyor, ondan sonra fulleniyor. Sola dönelim. Yavaşça bir bakayım ben. Geçelim ya, geçelim. Yeni yollar falan gelirse arkadaşlar süper olur. Bu yeni yollar falan gelecekmiş, bilmiyorum. Gelir mi bilmiyoruz da belli olmaz. İnşallah gelir diye düşünüyorum. Bu yollardan sıkıldık artık. Yeni yollar gelmesi lazım. Yeni yollar, yeni terme, yeni şehirler. Gidiyorlar Sinop'u Samsun ekliler, Sinop'u eklemiyorlar. Nasıl oluyor bu? Şuradan böyle dönüyorum ki. Çarpıyorum ondan sonra. İyi döndüm. Bayramda bir şey yapamadık arkadaşlar. Korona vardı. Koronadan dışarı 81'de yasak vardı. Onun için dışarı çıkamadığımız için bir şey yapamadık. Evde kaldık. Oturduk işte, haberlere baktık, televizyonlara baktık. Öyle. Yapacak bir şey yok.
Dün gece millet sıkılmış, dışarı çıkmış bütün 81 ilde arkadaşlar. Ya milletin canı sıkıldı, sıkıldı evde. Korona var, şey var. Öyle arkadaşlar. Like atmayı unutmuyoruz bak ha, ben size diyeyim. Abone de like atmayı unutmuyoruz ha. Lütfen. Lütfen. 200 like olan otobüs videosu gelir arkadaşlar. Ben size diyeyim. Yüksek like'larda gelecek otobüs videosu. Onun için izlenme çok oluyor, onun için. Artık like'a devam edeceğiz. Like atmayı unutmuyoruz. Lütfen. Video gelir otobüs videosu. Like attığınız sürece videolar gelecektir. Bunu kendim için çekiyorum. İçimden. Like atın lütfen. Like atmayı unutmuyoruz. Like atmayınca videolar gelmez. Ben size diyeyim. Like, abone. Önemli bunlar. Bir de bildirim zilini açalım. Kanaldaki bunları da açalım. Ondan sonra devam. Bir saniye kamyon bey, bir saniye. Yanımda da araba var. Şunu sollamam lazım. Bir araba şuradan bir sollayabilir miyim? Solarım ben. Solarım, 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 solarım. Yapalım ya. Yavaş. Yanlış açtım, ondan çıktım. Tüm sinyali açtım. Bir tane daha ikram verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Biz vereceğiz.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ve terminalde yavaş yavaş geldik. Bursa terminali, Sivas.
Sağdan çıkın.
Sivas terminali, aynen öyle, Sivas. Güncelleme hakkında bugün sohbet ettik arkadaşlar.
Sağa dönün.
Oyun güzel, ben size diyeyim. Oynamak isteyen varsa Play Store'a girer, Otobüs Simulator Ultimate diye çıkıyor. İlk de. Kaç megabayt? Yani 300 megabayt falan. 500'lü 300'e inmiş. Güncelleme gelince yükselir inşallah o da. Yükselecektir.
Düşük telefonlarda falan açmıyor ama. Yapacak bir şey yok. Denedim ben kaç kere, açmadı. Tablet falan açmıyor. Düşük tabletler. Yüksek tablet açar da. Onlar da açmıyor. Evet. Sivas otogarına da geldik. Bir tane de ikram vereyim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şu memnuniyetleri %194, süper.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Evet, Sivas otogarında şeyler otobüs terminaline geldik.
Afiyet olsun. Varış noktasına ulaştınız.
Yaklaştık varış noktasına. Evet. Dönelim şuradan. İşte. Ben de ikram aldım ama inşallah olur. Yavaşça, yavaş, sakin. Dönelim şöyle.
Sayın konuklarımız, sizler de birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Lütfen videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar güncelleme sohbeti hakkında konuştuk bugün. İnşallah bir videoda inşallah güncelleme gelir de bir oynarız inşallah. İnşallah bir videoda da güncelleme ile ilgili videomuzu çekeceğiz. Güncelleme videosu çekeceğiz. Güncelleme gelince çekeceğim onu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Evden lütfen çıkmayalım, evde kalalım. Korona var. Korona bittikten sonra herkes çıkabilir. Çıksın inşallah. Korona biter de bu şey. Virüs inşallah biter de herkes evden rahat güzel şekilde çıkar. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bildirim zilini açmayı unutmuyoruz. Herkese Allah'a ısmarladık diyorum. Bay bay. Bunu bir sallayalım ya. Açma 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 açma. Tamam yeter, çektik video.